Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Ebu Hureyre'den Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Rabbim bana dokuz şeyi emretti. Gizli halde de, aleni halde de Allah'tan korkmamı, öfke ve rıza halinde de adaletli söz söylememi, fakirlikte de, zenginlikte de iktisat yapmamı, benden kopana sıla-i rahim yapmamı, beni mahrum edene vermemi, bana zulmedeni affetmemi, susma halimin tefekkür olmasını, konuşma halimin zikir olmasını, bakışımın ibret olmasını, marufu da emretmemi. Rabbim bana dokuz şey emretti. Buyuruyor Peygamber aleyhisselam.